Bugün size, e, herkese selam, ben Özge, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Scoot and Ride'ın bu Highway Kick modelinden birazcık bahsetmek istiyorum. Biz Güneş eve scooter almayı e, düşündüğümüzde açıkçası bayağı bir e, araştırdık ve sonunda e, bu ürüne karar verdik. Çünkü e, bu çok yönlü bir ürün. Birazdan bunlardan da bahsedeceğim ama e, ben bunu e, böyle bu, bunu işte hangisini alalım diye araştırırken birkaç mağazaya gidip bir denemek istemiştik. Hani Güneş'te bir binsin sürsün istemiştim ama mağazalarda bu Scoot and Ride'ın ürününe rastlayamadık nedense, bilmiyorum. Ki hani İstanbul'da olmamıza ve birçok yere gitmemize rağmen. Dolayısıyla bunu internet üzerinden sipariş etmek durumunda kaldık. İnternet üzerinden de sipariş ettiğimizde ben bu alışveriş sitelerine baktığımda sadece tek bir satıcıdan alındığını gördüm bu ürünün. Yani yorumların hepsi tek bir satıcıdan alınmış ürünün yorumlarıydı. Dolayısıyla dedim ki yapacak bir şey yok, biz de oradan alacağız bunu. Ürünü sipariş ettiğimizde bize şöyle bir kutuda geliyor. Gayet güvenlikli, güzel bir şekilde ulaştı bize. Hiç de bir problem olmamıştı. Ee, onun yanı sıra ürüne gelecek olursak bu çok fonksiyonlu olması bizim tabii ki tercih sebeplerimizdendi. Çünkü Güneş şu an e, henüz yirmi bir aylık ve dolayısıyla bunu böyle bu hani e, büyük çocukların kullandığı şu kaykay gibi e, scooterlar oluyor ya, onun gibi kullanabilmesi henüz çok mümkün değil. Yani yapamıyor daha öyle. Bunu şimdi denge bisikleti olarak kullanıyor. Yani kendisi buraya oturuyor ve ayaklarıyla pıt pıt bir şekilde kayıyor ve bunu sürüyor. Biz bunu yaklaşık bu arada iki aydır falan kullanıyoruz. Bunu deneyimleyip öyle anlatmak istedim size. Çünkü bu tarz ürünlerde güvenlik gerçekten çok çok önemli. Hepimiz buna önem veriyoruz. Dolayısıyla bu ürünü tercih etmemizdeki en önemli sebeplerden biri tabii ki fonksiyonlu olmasının yanı sıra güvenliğiydi. Yani diğer scooterları biliyorsunuz, böyle arkada bir teker, önde bir teker oluyor. Toplam iki teker. Bunda öyle değil. Bu böyle önde iki teker, arkada da tek tekeri olan bir ürün. Size birazcık burada anlattıktan sonra daha detaylı bir şekilde çekeceğim bunu. Onu da ekleyeceğim videonun bir kısmına. Oradan da zaten detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Hiçbir şekilde bu arada bunu bu denge bisikletinden scooter haline getirirken herhangi bir alet edevata ihtiyacınız yok. Buradan bunları tık tık böyle kapatarak, şunu da yukarıya çekerek dikey bir hale getirebiliyorsunuz.
Ee, o da tabii ki çok avantaj. Çocuğunuz biraz daha büyükse hem denge bisikleti olarak hem de yanı sıra bunu böyle e, scooter olarak da kullanıyorsa yanınızda hiçbir alet edevat taşımadan bunu direkt olarak o şekilde kullanabilecek olması da tabii ki müthiş bir özellik. Bu ürünün bizim en sevdiğimiz özelliklerinden bir diğeri de şu oldu. Çocuklar bunu bir yaşından yaklaşık beş yaşına kadar çok rahat bir şekilde kullanabiliyorlar. E, kullanabiliyorlarmış yani. Bize bunu vaat ediyor bu ürün. Alan açısından da çok yer kaplayacağını düşünmüyorum. Bazı bu tarz oyuncaklar, yani bazı bu tarz ürünler biliyorsunuz katlanmıyor ya da çok büyük olabiliyorlar. Çok kocaman yer kaplayabiliyorlar. Bu gayet e, sığacaktır diye düşünüyorum bagajınıza. E, bu açıdan da gayet güzel. Ben de denedim bunu. Kolay sürüşü olan bir ürün ve tekerlekleri gerçekten çok güzel. Ben bunu Güneş'e aldığımızda açıkçası birazcık evde e, binsin, evde deneyimlesin istedim. Pratiğini biraz çözmesi gerekiyor çocukların, öyle düşünüyorum. Güneş de şu an bunu işte böyle ittiriyor, üstüne biniyor, işte e, şey denge bisikleti olarak gayet güzel bir şekilde kullanabiliyor. Diğer bu dikey pozisyona geldiğinde de ayaklarını buraya koyuyor ve biz onu böyle tutup ittiriyoruz şu an. Diğerini öğrenme aşamasında yani henüz. Özellikle havalar böyle yağmurlu olduğunda ve onu parka çıkaramadığım zamanlarda evde de benim bayağı işimi kolaylaştırdı açıkçası. Bayağı oyalıyor bu Güneş'i. Bunun, bu ürünün bu arada birkaç tane renk seçeneği var. Biz gri olanını tercih ettik ama bunun pembesi, yeşili, bir de yanılmıyorsam böyle bir nar çiçeği gibi bir rengi var. Onlar da çok güzeller bu arada. Denge bisikletleri çocukların gelişiminde gerçekten çok önemliymiş. Belki erken mi diye düşünebilirsiniz böyle ürünler için ama gerçekten değil ve çocuklar zaten her şeyi çok çabuk öğrenebilip çok çabuk kavrayabildikleri için bunlara da çok çabuk bir şekilde uyum sağlayabiliyorlar. Ama bu tarz ürünlerde tabii ki en ama en önemli şeylerden bir tanesi en başta da söylediğim gibi güvenlik. Biz bu ürünü alırken bir de şu kaskını da aldık bunun yanında. Kaskı üründen ayrı bir şekilde satılıyor. Siz böyle rengiyle takım yapabilirsiniz ya da e, farklı renkte de e, eşleştirebilirsiniz scooterla kaskı. Yani birini farklı renk, diğerini farklı renkte alabilirsiniz. Ama ben böyle olmasını istedim. Bu arada kaskın e, bedenleri var. Bizdeki Güneş'e en uygun olan, onun yaşına en uygun olan bedeni. Şöyle Gayet korunaklı burası. Şöyle göstereyim size de. Şöyle bir ışık var. Bu ışık gece sürüşleri için ekstra bir güvenlik sağlıyor bu arada. Bu da çok sevdiğim bir özelliğiydi bunun. Her ne kadar böyle daha sert tabii, hani öyle olması gerekiyor zaten. İçi de terletmeyecek, rahatsız etmeyecek bir malzemeden görebiliyorsunuzdur umarım. Bir de şunun bu şu çene kısmına denk gelen bu kilit yeri, burayı da çok sevdim. Şöyle hafif bir mıknatıs özelliği var. Mıknatısla böyle açılıp kapanıyor. Çocuğunuzun bu kafasındayken çıkıp düşme olasılığı yok. Fakat çocuğunuz bunu kendisi açmak istediğinde de mıknatıslı olması sebebiyle çok rahat bir şekilde buradan böyle açıp kapatabilir. Şu şekilde şöyle pıt. Şöyle görüyor musunuz bilmiyorum. Heh, şöyle göstereyim. Burada böyle minik bir mıknatısı var bunun. Yani böyle paten olur, böyle kaykaylar olur, scooterlar olur. Lütfen ama lütfen e, çocuklarınızı kasksız bindirmeyin. Biliyorum bazen e, yani kask takmak istemeyebilirler. Ama e, elimizden geldiğince onlara artık bunun e, önemini anlatacağız ve bir şekilde öğreteceğiz. Çünkü çok çok önemli güvenlik. Böyle oyuncaklar. Bu, bu kasklar da böyle beden beden satılıyor. Bizdeki small medium olanı, bir de large X large olanı var. E, bilginiz olsun. E, şöyle koyalım. Şimdi ben size bunu biraz detaylı bir şekilde çekip videonun sonuna ekleyeceğim. E, denge bisikletinden e, diğer pozisyona geçişini vesaireyi. E, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer videomu beğendiyseniz de kanalıma abone olursanız çok çok sevinirim. E, bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay. Şöyle bu denge bisikletinin bir, iki, üç kademe olduğunu söyleyebiliriz. Yükselebilen bir ürün bu. Denge bisikleti olarak da gayet böyle e, yüksek bir şekilde, yani çocuğunuzun boyu uzadığında da bunu gayet rahat denge bisikleti olarak da kullanmak istediğinde kullanabilir çocuğunuz. Şimdi onun yanı sıra şöyle bunu tekrardan böyle ittirelim. İttirdikten sonra şurayı şöyle çevireyim. Burada bir yer var. Bunu böyle açıyorum. Bunu açtıktan sonra şuraya basıyorum. Ve bunun yanı sıra şurada alt tarafta da bir düğme var. Onu şu ikisine şöyle şunu bir çıkarayım. Şöyle alacağım bunu kendime doğru. Böyle buna bastıktan sonra şu altta da bir düğmesi var. Şu şekilde böyle yapıyoruz. Uzuyor. Buradan tekrardan kapatıyorum ve şu görmüş olduğunuz bu tuttuğumuz bu kol, şu şuradaki şu minik düğmeye basarak pıt diye şöyle şuraya yerleşecek ve bunu bir kere daha şöyle kıvırınca bu böyle kocaman bir e, scooter haline dönüşüyor. E, şöyle biraz daha şunu kaldıralım. Hı.
Şu şekilde rahat görüyorsunuzdur diye düşünüyorum. Evet. Yine bunu diğer şekilde kullanmak istediğimizde de buradaki düğmeye basıp bunu çıkarıyoruz ve şunu açıyorum. Sonrasında şuradaki düğmeye basıp yine buna bastıktan sonra bunu böyle bu şekilde denge bisikleti pozisyonuna getiriyoruz ve şunu buradan kilitliyoruz ve yine şuraya basarak buraya yerleştirdiğimizde bu direksiyon kısmını da buraya sıkıştırmış oluyoruz ve yine denge bisikleti haline dönmüş oluyor. Kaskta da bu az önce belirttiğim şu e, mıknatıslı dediğim yer şu şekilde, zaten bu sesi duymuşsunuzdur ve kaskın içi de bu şekilde gayet güzel bir malzemesi ve şuralardan e, rahatlıkla böyle hava alacağı için bebeğinizi de e, terletmeyecektir ve terletmediğinden, rahatsız etmediğinden dolayı da bebekler bunu e, kolay bir şekilde takacaklar ve e, daha güvenli e, bir şekilde sürecekler oyuncaklarını. Kaskın da detayları bu şekilde. Bu kaskta az önce de söylediğim gibi en sevdiğim özelliklerinden bir tanesi de şu arkasındaki ledli ışık oldu. Bu çıkabiliyor ama tabii ki çıkarmamamız ve bunu bu şekilde kullanmamız lazım. Yine şu çenelerinin altına gelecek kısmı da gayet yumuşak bir malzemeden olduğu için bu da bebeklerinizi rahatsız etmeyecektir. Ürünle ilgili söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için tekrar çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay. Hoşça kalın.